Aa! Bye bitch. Bye bitch. Hani Aa! Şimdi böyle bir oyun var. İsmi şey Scry.
Beni bu hayatta cüzdanımdan başka bir şey giremez.
Buradan selamlar olsun Nurdisna'ya. Evet. Ne diyor bu? Evet, tamam, ses duyarı kapalı falan diyor. Aa, ben bu muyum? Tamam, okey. Şimdi. Aa! Çarpılmış duruyorsun. Bu Poppy Playtime gibi bir şey olmuş. <gasps> Ne oldu? Açılıyor mu burası? Ben niye burada durdum mal gibi?
Ay yeter ya.
Ay Allah belanı versin. Ödüm koptu ya. Ay çok korktum. Ne oluyor? Ne oluyor be? Susar mısın lütfen? Sus. E, girmem ben oraya ki, asla girmem. Ay çok korkunç. Bunu kim alıyor ya? Yok değil mi? Tüh. Burası oluştuklarını daha iyi görmek için ve el feneri falan aç diyor. Tamam. Açtık. Ney? Ne diyorsun ya? Ne takmak için el feneri aran aranacak? De git şuradan. Her neyse. Ay ne oluyor? Burası niye böyle? Aa, ben onu açayım da ağzıma sıçsın. Gidin şuradan. Açılıyorum sana. Böyle de iyi. Ya böyle yaşayalım işte. Böyle hayatımı devam ettireyim ben. Olmaz mı yani? İlla bir şey çarpacak mı bizi? Sen hareket ediyor musun? Çok korkunçsunuz ya. Konuşabilirim. Hayvan dumanı. Ha, hayvan. Hayvan dumanı ne ya? Bilgisayar oynasak. Heh. Ayıcığa bak. Ayıcık var burada. Gel oynayalım mı? Işığa gerek yok, bir kere ışıklı. Kaç. Ay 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 kaç. Çocuğum tamam git gerizekalı, kaçsana. Seni mal seni. Seni mal seni, ne olacak bilmiyor muydun sanki? Kaç gir, inşallah ışıklar kapanmam. <gasps> Nerede o? Pislik, biliyordum. Sinirden elim ayağım titredi. Kahveci. Ay oraya gireceğiz değil mi? Belli zaten. Girmezsek olur mu mesela? Bak nasıl güzel doğa. Buradan doğayı izleyelim. Hayata bakalım. <laughs> Ay gireceğiz. <laughs> Aa, ayak izleri. Zaten o ayak izi orada olmasaydı hiç belli olmayacaktı yani. Aferin. <laughs> Podyuma mı çıksa? <laughs> Neyse gidelim.
Bak yapma şunu. Güzel şey, akıllı şey. Bilerek mi yapıyorsunuz bunu? Ay. Na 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 na. Bu buhar öldürüyor mu adamı? Evet öldürüyormuş. Hayır öleceksin, gitme. Aa. Nasıl yani? Atlamak oluyor mu ki bunda? Ben salakmışım. Ya parkur mu ya Allah aşkına? Hadi git. Ay öleceğim.
Ay ay ay.
Düşme. Üf, ne hallere düştük. Şuraya bir asansör yapamadınız mı ya? Aa geberzi. Ağaç.
Bu unicorn'un boku öyle kaldı.
Ne bu? İnşallah düşmezsin. Zamanla çalışıyormuş. Uçmalıyız biz var ya. Uç. İyi zamanda gittim. <laughs> Çık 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 çık. Çık.
Ağaç delirtti beni bu. Çıkar mısın lütfen? Sen Roblox'sun. Çıkacaksın.
Niye böylesin sen? Bak geliyorlar ha, biz birinci olalım. Hadi koş koş. Eğlenceli oyun. Hadi eyvallah.
Şimdi bu olmaz desek.
Bismillah, bir şey mi gelecek? Nane nane na. Güzel bir yermiş aslında. Hani Aa! Ondan mı kaçacağız? Az korktum, o kadar da fazla korkma. Beş tane var lan. Bir tane arkamda, bir tane önümde. Çarpılmış gözüküyordu. Nerede? Nerede? Neredesin? <gasps> Geldi geldi. Gelme gelme, git aptal. İğrençsin, tipe bak. İyi çarpılmışsın. E, gelme gerizekalı, öleceksin. Bir dakika, seni niye yakalamıyor? Ay, ay arkamda, ay çok yakında hissediyorum. Böyle yürümek mi oluyor ya? Nasıl bir yürümek? Aa doğru gelmişim hadi. Git git git. Arkamda mı hala? Ya kapat şu ışık. Işık daha kötü yapıyormuş. Aa! Bye bitch. Bye bitch. Ay. Havalandırmadan girmek olmuyor mu? Aa kaşara bak, hemen nasıl çıktı. Şöyle gitsem. Evet. Yetiştik.
Bu ne be? Aa. Kıyma oldu ya, yazık günah çocuk. Aa, ölmüyor lan. Prosu falan mı var bunda Roblox'un? Aa, ölmedi, şaka gibi. Ha, öldü. Ahım tuttu. Aa, ahım, ay. Mahşere kadar yolum var zaten. Git şuradan. Şimdi bir dakika. Abi bak şuraya gideceğim. Sakın ölme, uğraşamam. Tamam güzel. İşime gel. <gasps> Tamam. <laughs> Ay, ödüm koptu. Aa, şey değil mi bu? İçin kaçın kaçın ve sen reçena. Ay çok iğrenç. Tamam gidelim yeşil. Dur duralım en iyisi burada. Tamam. Dur. <gasps> Tam zamanına denk geldi var ya. Bu nasıl öldürüyor insanı çok merak ettim.
Aa, kaşara bak, bir hareket edince mi görüyorsun? Gerizekalı.
<laughs> Oha tam basacaktım var ya. Ay tipe bak. Çok iğrençsin, kusura bakma. Gerçi biraz
Aa, tamam. Abi tam zamanında var ya.
iyi korkunç değilsin. Buruna bak. Buluta bulut gibi burnun var. Sen insan mı öldürüyorsun? Ay hiç sevmem bu lazerler. Nasıl geçeceğiz? Oturuyor musun? Eğiliyor musun? E boku yedik. Bu oturup eğilmiyor. Ben var ya bu nasıl geçemem. Yok be geçtim. Bence buraya buraya var ya on sene bile geçse geçemem. Çok zor abi. Aa, yaşıyor muyum? Ha yok ölmedim tamam. Getir lan buraya. Altına kalsam ölür müyüm? Ne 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 ne. Nerede bunun şeyi? Ya bok! Ha buradaymış. Daha yeni açıldı lan. Böyle bir şey yoktu. Üstüme gelecek. Yok be. Çıkamadım bile salak. Tamam. Böyle çıkıyor. Ne oluyor ya?
Bismillah. Aa oyun. Eğlenceli oyun. Ay girmem ki ben buraya. <laughs> Gir artık, yapacak bir şey yok. Aa bu şey değil mi? Ne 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 ne. Hayatta kalma oyunu görünüyor, tamam. Bu ne ki? Nasıl bir oyun? Git. Ne oldu? O ne be? Robot. Robot bey. Robot olmuş bu amcamız şimdi de. Ay çok iğrençsin. Tipe bak ya, git şuradan. <laughs> Kıpkırmızı sinirden. Ne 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 ne. Şimdi bu ne? Ay bu bir yere gelecek. Acil saklamaz. Koşma var mı kız bunda? Koşma da yok. Ne bok yiyeceğiz? Bismillah. Ay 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 koşuyor lan bu salak. Kız koş koş aptal koş. Hii, kız bu çok hızlı geliyor ya. Hii, ay öldüm ben. Al lan öldüm. Gir gir gerizekalı. Ay altıma sıçtım. Çok korktum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yapılıyor. Ay çok korktum. Bu ne? Kayma böyle, kafanı duvara çarpacaksın. <laughs> Ay çok kötü düşüyor. Her neyse. Bitti mi artık bu çile? Bitsin bu çile lütfen. Kalk ayağa. Ay. Korkmadım be. Ay, ay çıkalım biz bu depodan. Ay, ışıklar gidecek şimdi, ben biliyorum ya. Ben biliyorum başıma geleceğini. Çok iyi biliyorum başıma gelecek. Ha kapanmadı, ne güzel. Güzel. Güzel güzel. Ha güzel vallahi. Hey. Ay ne oldu? Ne var burada? Ya. Yeto. Yeto. Hayır Yeto yani. Berkecan. <laughs> Aa, burası karanlık. Ne yapacağız burada? Bir. Düzgün git. Ha, şu şekilde aynen.
İlla hızlı gidecek halim yok, kusura bakma. Nereye gidiyoruz böyle? Yeto artık, bitsin bu çile. Lütfen yeto. Ya yine mi tatlı oyunlar? Ay, hayır. İstemesem olur mu? Her neyse girdik artık. Başlayalım. Allah'ım geçtik şaka gibi. Poppy Playtime gibi yapmışlar lan. <laughs> Ne alakaysa. Trene mi bineceğiz? Gir. Binemedim ki abi, nereye gidiyorsun? Dur. Evet. Gebereceğiz mi? Ne oldu? Ay. Sakin. Cennete mi gitti? <laughs> Ay ne bu ya? Son game. Son oyunmuş. <laughs> Çarpıldık ya, şimdi daha iyi olacağız. <gasps> Bazuka verdi, ben ne alaka? Ay Allah kahretsin. Neyse. Ay gelme, git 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 git. Kız kaçsana. Kör lan bu. üç, iki, bir.
Geberzi. Roblox'ta ilk kez, hayatımda ilk kez bir oyunu bitirdim. Ay çok sevindim. Ne oldu şimdi? O yeşil yere gideceğiz. Hadi gidelim. Aa, hayır hayır. Ay ne kadar beyinsiz tek hücreli amibim. <laughs> Şeyin içine giriyorum ya. Git şuradan. Şu, şu reklamlar beni sinir etti. Kayak veriyormuş. Benim ismim Deniz mi ne? Allah'ım neyse. Ben de YouTube kanalım var. Lütfen bana da abone olun ya. Kimse YouTube kanalıma abone olmuyor. Çok üzüldüm artık böyle şeylerden gerçekten. Kimse YouTube kanalıma abone olmuyor. Bu beni çok üzüyor. Nereye gittik? Ne oldu? <clears throat>